Bugün Genç Girişimciler Topluluk Başkanı Kadir Karamanoğlu ile birlikteyiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
bin dokuz yüz doksan altı yılı Denizli doğumluyum. İlk üniversitemi kendi, kendi ilimde okudum. Denizli'de Pamukkale Üniversitesi Sosyoloji bölümüydü. Bitirmeye yakın bir inşaat firmasında çalışmaya başladım. Ardından diplomamı aldıktan sonra evrak olarak da diploma olarak da resmiyette almak için inşaat teknolojisi okumaya Isparta'ya geldim. İkinci sınıfım bu şekilde.
Bu topluluğun başkanı olmayı neden tercih ettiniz?
Bu topluluğun başkanı olmayı neden tercih ettim? Girişimcilik bizim olayımız Genç Girişimciler Topluluğu olarak. Girişimciliğe zaten ilgim var. Sıfırdan zirveye çıkmış insanların hayatlarını okumak hoşuma gidiyor. Araştırma yapmak hoşuma gidiyor. Bu nedenle böyle bir topluluk kurmaya karar verdim.
Başkanı olduğunuz topluluğun amacı nedir?
Topluluğumuzun amacı şöyle bir şey. Şimdi Genç Girişimciler Topluluğu olarak amacımız öğrenciler geldiğinde öğrencileri öncelikle sosyalleştirmek. Yapacağımız etkinliklerle arkadaş çevreleri edinip sosyalleşmesini sağlamak. Tabii ki de bunun yanında araştırmalar yapıp etkinlikler düzenlemek. Etkinliklerimiz neler? Diksiyon eğitimi, C V, mülakat. Yani kişiler üniversiteyi okurken eğlenecek, yani yeni arkadaş çevreleri edinip anılar yaratacak ve bunun yanında ise mezun olduktan sonra iş hayatına atıldıklarında onların ne gibi sorunlar veya ne bekliyor? Yani sahaya indiklerinde onları bekleyecek olaylar neler? Dediğim gibi bunun yanında bir yerden eğlenirken bir yerden de piyasaya alıştırma. Sonuçta Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi olarak Sakarya ile birlikte Türkiye'de kurulan iki üniversiteden Uygulamalı Bilimler adında üniversiteyiz. Sebebi bu.
Bu topluluk ilerleyen günlerde güzel etkinlikler ve aktiviteler düzenleyebilir mi?
Devre arasında dediğim gibi ara dönemde kurulduğumuz için şu an yeniyiz. Koordinatörlerimiz toplantılarını yapıyor. Halkla ilişkiler olsun, Ar Ge olsun, idari. Eğitimi verecek hocalarımızın listesini, kimler gelebilir onu dökerken bir yandan da halkla ilişkiler ve Ar Ge'deki arkadaşlarımız kişilerin etkinlik için, eğlence olarak öğrencilerin sıkılmaması için. Sonuç olarak ben de öğrenciyim. Bu nedenle kişilerin sürekli toplantı yaptığımızda katılımı düşük olur. Bir yerden sonra azalır hatta açıkçası. Bu nedenle bir taraf idari birim, kişilerin geleceği, eğitmenlerimiz kim olabilir onunla ilgilenirken diğer koordinatörlükler ise piknik etkinliği olur, bahar geliyor ve benzeri diğer etkinlikler, tamamen öğrencilerin kaynaşması, üyelerin kaynaşması adına etkinlikler planlanıyor.
Topluluğunuzun insanların ilgisini çektiğini düşünüyor musunuz?
Benim çekiyor öncelikle. Ee, şöyle söyleyeyim. Ara dönemde tekrar dediğim gibi kurulduk. Standın ikinci haftası yetişti. İkinci haftasında başladık.
beş yüz veya altı yüze yakın telefon numarası aldık. WhatsApp gruplarımız var. Bunun yanında iki yüz elliye yakında resmi otomasyon kaydı aldık. Bu yeni başlangıç için benim bence güzel, güzel bir sayı. Ee, girişimcilik olarak öncelikle para insanın ilgisini çeker. Benim çekiyor açıkçası. Dediğim gibi bizim olayımız zaten girişimciler olarak, genç girişimciler olarak her yeri aray-, arayıp didiklemek. Günümüz değişim dünyasında teknolojiyle birlikte dinamikler anlık değişiyor. Bir sene sonra hepimizin, hepimiz için geçerli. Kimin nerede olacağını kimse kestiremez. Çok zengin de olabilirsin, iş arıyor da olabilirsin. Önemli olan dünyadaki o değişime ayak uydurabilmek. Bunun yanında ne yapıyoruz? Sürekli araştırmalar yapıyoruz. Yeni bir şeyi ne bulabiliriz? Örneğin bir örnek vereyim küçük olarak. Stres çarkı. Stres çarkının dinamiklerini, yapıl-, yapılışını, işleyişini görmüşsünüz. Çok basit. Çok basit bir şey bile bulmanız insanlara hepsini etkileyip ulaşabiliyor. Önemli olan insanları etkilemek, bir şeyler yapmak ve insanların onun etkilenip peşinden gelmesini sağlamak. Çok küçük bir şey, çok küçük bir şey bile olabilir yani. Dediğim gibi sürekli her yere didikliyoruz. Değişim, değişim sürekli takip ediyoruz. Olayımız bu.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.